Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün inanılmaz kolay, kolay olmasına rağmen görünüş itibariyle çok şık bir model. Yeni başlayan arkadaşlarım da bu modeli rahatlıkla çalışabilir. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve zincirimizi çekerek başlayalım. Arkadaşlarım zincir sayımız 10 ve katları. En sonda da 6 tane zincir fazla çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 2 tane model 20 zincir, yani 10 ve katları olarak 20 tane zincir. En sonda da 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane zincir çektim. Hemen modelimize ilk sırasına bir zincir, hatta iki zincir çekelim. 1, 2, 3, 4. zincirime bir tane yarım trabzan. İlk sırasını ben bu şekilde yarım trabzan olarak yapmak istedim. Sizler ikili trabzan, sık iğne ya da zincirin üzerine de bu modeli başlayabilirsiniz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bu şekilde yarım trabzan çalışalım ve hemen üzerine modelimizi uygulayacağız arkadaşlar. Çok zarif bir model. Gerçekten çok kolay, çok çabuk ilerleyen güzel bir model arkadaşlarım. İnşallah sizler de beğenirsiniz, beğenerek takip edersiniz. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde yarım trabzanlarımızı tamamlayalım. Yarım trabzanları tamamladıktan sonra hemen saymak istiyorum arkadaşlar. Bazen fazla zincir çekebiliyoruz ya da eksik zincir çekebiliyoruz. Bu yüzden sayalım. Üst sırada bize sorun yaşatmasın arkadaşlarım. Evet. Bakın şimdi hemen sayalım. 2, 4, 6, 8, 10. 2, 4, 6, 8, 10. 4 tane de fazladan Yarım trabzanımız, yani 24 tane yarım trabzanımız oldu. Şimdi modelin ilk kurulum sırasına başlayalım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekelim. Modeli çevirelim. Şu ipimizi de hemen şuradan keselim. 4 tane zincir çektim arkadaşlar. Tığımı sarıyorum. Bir değil, ikinci yarım trabzanın üzerine üçlü trabzan. Hemen diğer yarım trabzanın üzerine de bir tane üçlü trabzan çalıştım. Bu bizim kenar trabzanımız. Hemen bir tane zincir, tığımı sardım. 1, 2, 3 tane trabzan atlıyorum. Dördüncü trabzanıma 1, 2, 3. Üçlü trabzan. Aynı noktaya 1, 2, 3. Aynı noktaya 1, 2, 3. 3 tane üçlü trabzan çalıştık. 1, 2, 3 zincir, tığımı sardım. Bu üçüncü trabzanın bakın şu tepe noktasına tekrar üçlü trabzan yapıyorum. 1, aynı noktaya 2, aynı noktaya 3. 3 tane üçlü trabzan çalıştım. Tığımı sarıyorum. Bakın burada aynı yarım trabzanın üzerine tekrar 3 tane daha üçlü trabzan çalışıyorum. Aynı noktaya çalışıyoruz. Bakın. Bu şekilde. Bir tane zincir, tığımı sarıyorum. 1, 2, 3 tane trabzan atladım. Dördüncü trabzanıma 1, 2, 3. Üçlü trabzan. Hemen yanındaki trabzana ikinci üçlü trabzan ve diğer trabzana bir tane daha üçlü trabzan, 3 tane üçlü trabzan. Bir tane zincir, tığımı sarıyorum. 1, 2, 3 tane 3 tane trabzan atlıyorum. Dördüncü trabzanıma tekrar üçlü trabzan. Aynı noktaya ikinci trabzan, aynı noktaya üçüncü trabzan. 1, 2, 3 zincir, tığımı sardım. Bu üçlü trabzanın tepe noktasına bir tane üçlü trabzan, aynı noktaya ikinci trabzan, aynı noktaya üçüncü trabzan. Tığımı sardım. Tekrar burada alt tabanı oluşturduğumuz, burada 3 trabzan yaptığımız aynı noktaya 3 tane daha üçlü trabzan yapıyoruz bu şekilde.
Şimdi bir tane zincir, tığımı sarıyorum. Burada 1, 2, 3 tane atlıyorum. Dördüncü trabzanıma üçlü trabzan. Hemen yanına ikinci üçlü trabzan, hemen yanına üçüncü, şu şekilde batalım. Evet. Üçüncü üçlü trabzan. Bakın başta olduğu gibi sonda da 3 trabzan olarak başladık. 3 trabzan olarak bitirdik. Sizler hangi alanda çalışmak isterseniz bunu dilediğiniz boyutta 10 ve katları olarak çalışıyorsunuz. Sonda da 3 ya da 4 tane trabzan yapacak kadar da zincir ekliyorsunuz arkadaşlarım. Ben 6 tane zincir çektim. Çünkü buradaki şu kenar zincirini de 2 tane daha yaptım. Yani burada 4 tane zincir olarak çalıştığım için sizler de 10 ve katları, sonda da 6-7 tane zincir fazla çekerseniz 3 tanesini bu zincire, 4 tanesini bu zincire dahil edersiniz. 3 trabzanlıkta mesafeniz kalır arkadaşlar. Şimdi modelin birinci sıra kurulumu bu şekilde tamamlandı. Şimdi modelin ikinci sırası. 1, 2, 3, 4 zincir, tığımı sardım. Buradaki üçlü trabzanlarımı aynı şekilde üçlü trabzan olarak ördüm. 1, 2, 3 tane zincir. Bakın burada 3 zincir çekmiştik. Bir tane sık iğne. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Bakın buradaki 3 trabzanın birincisini belinden doluyorum. Bir trabzan. İkinci trabzanı da belinden doluyorum. Üçlü trabzan. Diğer trabzanı da belinden doluyorum. Üçlü trabzan. 1, 2, 3 zincir. Buradaki 3 zincir boşluğuma bir tane sık iğne. 1, 2, 3 zincir. Buradaki 3 trabzanımı aynı şekilde örüyorum. Eksiksiz bir şekilde. Başta ve sondaki 3 trabzanın yerleri ve sayısı değişmiyor arkadaşlar. Bakın modelin ikinci sıra kurulumu tamamlandı. Şimdi üçüncü sıraya geçiş yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir, modeli çevirdim. Buradaki 3 trabzanı aynı şekilde örmeye devam ediyorum. Bir tane zincir. Bakın buradaki sık iğnemin üzerine üçlü trabzan, aynı sık iğneme ikinci trabzan, aynı sık iğnemin üzerine üçüncü trabzan. 3 tane trabzan, 3 tane zincir, üçüncü sıra trabzanın bu tepe noktasına birinci, İkinci trabzan ve üçüncü üçlü trabzan. Tığımı sarıyorum. Aynı sık iğneme tekrar 3 tane daha trabzan çalışıyorum. 3 tane üçlü trabzan. Bir zincir, tığımı sarıyorum. Bakın buradaki trabzanların bu kez arka kısmından belinden doluyorum. 1 2 3 üçlü trabzan. İkinci trabzanın da belinden doluyorum. Bir tane daha, 3 tane trabzanın belinden doluyoruz. Arka kısmından bu şekilde alıyoruz ve üçlü trabzan yapıyoruz. Bir tane zincir, buradaki sık iğnemin üzerine tekrar modeli tekrar ediyorum. 3 tane üçlü trabzan. 1 2 3 zincir. Buradaki üçüncü trabzanımın tepe noktasına 3 tane üçlü trabzan. Tığımı sardım. Aynı sık iğnemin üzerine tekrar 3 tane üçlü trabzan. Bir tane zincir. Bu kenardaki 3 trabzanımı da tepe noktalarına çalışıyorum. Başta olduğu gibi. Başta ve sonda 3 trabzanımızın yerleri ve sayısı değişmiyor arkadaşlar. Bakın. Modelin 3. sırasını tamamladık. Model bir sıra, iki sıra, bir sıra, iki sıra, hep iki sırada bir model kendini tekrar ediyor arkadaşlar. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4 zincir. Buradaki trabzanlarımı aynı şekilde tepe noktalarına çalışıyorum. 3 tane zincir, buradaki 3 zincir boşluğuma bir tane sık iğne. 1, 2, 3 zincir, tığımı sardım. Bakın buradaki 3 trabzanın belinden doluyorum. Üçlü trabzan. İkinci ve üçüncü üçlü trabzan. 3 tane zincir, buradaki 3 zincir boşluğuma bir sık iğne. 3 tane zincir, başta olduğu gibi sondaki 3 tane trabzanı da tepe noktalarına çalışıyoruz. Model bu şekilde arkadaşlar. Sizler de gördüğünüz gibi çok kolay, çok zarif bir model. İnanılmaz çabuk ilerliyor. Bakın bu şekilde modelimiz her iki sırada bir kendini tekrar eden çok cici bir model. Hemen sizlerle paylaşmak istedim. Ben size burada bakın büyütülmüş halini de şu şekilde göstermek istiyorum. Model şu şekilde kabartıları olan çok şık bir model ve çok kolay bir model. Evet.
Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın arkadaşlarım. Lütfen beni izlemeye devam edin, takipte kalın.